Erken yatıp erken kalkma alışkanlığınız mı var? Tebrik ederim. O zaman uzun yaşayacaksınız. Yapılan çalışmalara göre uykuyu ertelemek, özellikle gece 12'den sonraya bırakmak hem ruhsal hastalıklar hem metabolik hastalıklar hem de kalp damar hastalıklarının riskini arttırıyor. Bakın ilişkili demedim, direkt olarak arttırıyor dedim. Oldukça net bir ilişki var. Geç uyumak gerçekten sizi hasta ediyor. Buradaki kritik süre 7 saat ve gece 12. Gece 12'den öncesinde yatağa girmek, melatonin seviyesi yüksekken yatağa girme alışkanlığını edinmek uykunun dengelenmesini ve sağlığınızın yeniden kazanılmasını sağlıyor. Biz Türk toplumunda genel olarak geç yatıyoruz ve erken kalkıyoruz. Zaten kalp damar hastalıkları sıralamasında dünyada ön sıralarda olmamızın bir nedeni de bu. Çünkü günü daha verimli yaşayabilmek için uykumuzdan çalıyoruz. Günü daha verimli yaşayalım derken de maalesef daha sık hasta oluyoruz. Bakın bu bir kardiyolog önerisidir. Erken yaşta kriz geçirmek, erken yaşta kalp hastası olmak, erken yaşta çok fazla ilaç kullanmak istemiyorsanız erken yatın, erken kalkın. Yani erkenciler gerçekten uzun yaşıyor.